Ee, Sırrın Karşıyaka semt pazarını kapalı alan e, yapıldığı için Sayın Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'a kendim ve esnafım adına çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Bugün Pazarcılar Dernek Başkanımız Sayın Hacı Keser ve değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı misafir ettik. Sırrın Karşıyaka mahallemizde uzun yıllardır sokakta, asfaltın üzerinde kurulan, üstü açık, yazın sıcak, kışın yağmur ve soğukla mücadele eden esnaf kardeşlerimiz vardı. Bizim de seçim öncesi bölgeye e, sözümüzdü ve değerli pazarcı kardeşlerimiz de sürekli bizden burayla ilgili bir semt pazarı talepleri vardı. Sırrın Karşıyaka'daki mahalle sakinlerimizin de daha huzurlu bir ortamda, daha müreffeh, daha refah seviyesi yüksek bir ortamda pazar alışverişlerini yapabilsinler diye yaklaşık altı dönüm alan üzerine kurulu bir kompleks tesis içinde spor sahasının, camisinin, zabıta müdürlüğünde yer aldığı iki bin beş yüz metrekare bir kapalı alanı Urfa nahit taşlarıyla da mimarisini yaparaktan çok mükemmel bir şekilde modern mimariyle üstünde kapataraktan Karşıyaka semt pazarını bölgemize, ilçemize, Karşıyaka mahallemize kazandırmış olduk. Ben değerli esnaf kardeşlerimize, pazarcı kardeşlerimize bize teşekkürleri için teşekkür ediyorum. Daha resmi açılışını yapmadık ama inşallah en kısa sürede değerli vatandaşlarımızın katılımı, aynı zamanda pazarcı kardeşlerimizin de katılımıyla birlikte pazarımızın açılışını yapacağız. Şu anda da pazarımız faal ve aktif bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam ediyor.